Continental Business Cup 2025 bahar sezonunda futbol heyecanını ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. Az önce bir maçımızı daha geride bıraktık. Arıkan Grup ve Midas karşılaşmasında Arıkan Grup sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın teknik direktörü Yiğit Tekin var. Hoş geldiniz hocam. Nasıldı maç?
Vallahi güzel bir maç oldu bizim için de. Bizim Arıkan olarak bu turnuvalarda ikinci kez yer alışımız. Biraz takım olma yolunda önemli adımlar atmaya çalışıyoruz beraber de. Arkadaşlarla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Haddimizi de biliyoruz. Ona göre de oynadık bugün de. Güzel de bir galibiyet oldu bizim için de. Arkadaşlar için de moral oldu. Şu an eğleniyorlar içeride.
Peki turnuvayı nasıl buldunuz ve Arıkan Grup turnuvaya nasıl hazırlandı?
Valla Arıkan Grup turnuvaya aslında çok fazla hazırlanamadı. Çünkü arada tatiller oldu. Bayram tatili biliyorsunuz. Ama bizim için turnuva çok keyifli. Atmosfer de çok güzel, çok heyecanlı. Bir dahaki sefere de zaten Arıkan Grup ailesinin de mensupları da buraya gelecektir bizi desteklemeye. Bizim için çok keyifli, çok güzel.
Peki önümüzdeki süreçte Arıkan Grup'un hedefi nedir bu turnuvada?
Valla dediğim gibi haddimizi biliyoruz. En iyi bir şekilde yer almaya çalışıyoruz. Grupta zorlu. Daha önceki maçları da izledik. Arkadaşlarımız da farkında zaten de. En iyisini yapmak istiyoruz. Yeni izlediğimiz gibi bunlar bizim için tecrübe hep. Daha da güzel olacak bizim için de.
Tebrik ediyorum yeniden. Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum. İzninizle sizi uğurluyorum. Continental Business Cup futbol heyecanını ekranlarınızda yaşatmaya devam ediyor.